seksen dört milyon yıl öncesi günümüzdeki birçok memeli, kuş, böcek türleri, hatta ilk çiçekli bitkiler bile çoktan ortaya çıkmış halde. Dinozorlar hala etrafta dolanıyorlar. Yani asteroidden önce yaklaşık yirmi milyon yılları daha var. Korkusuz avcı T-Rex'ler dinozorların kralı oluyor ve dünya on iki derece yana eğiliyor. Gezegenimizin çikolatalı trüf olduğunu hayal edin. Kabuğu sertleşmiş, merkezi ise yarı katılaşmış akışkan. En üst tabakası olan kabuğu yapboz gibi tektonik plakalardan oluşuyor. Kıtalar ve okyanuslar bu plakaların üstüne çıkıyor. seksen dört milyon yıl önce gezegenimizin mantosu ve kabuğu dış çekirdeğinin çevresinde dönmeye başlamış ve sonra yerine dönmüştü. Eğer dünyayı o zaman uzaydan görebilseydiniz, gezegenin tümü bir tarafa devrilmiş gibi görünürdü. Ve mesela New York, Florida'nın bulunduğu yerde olurdu. Şimdi gezegenimizin bir topaç olduğunu varsayalım. Eğer üstteki ağırlığı eşit olarak dağıtılırsa bu topaç kusursuz şekilde çevresinde döner. Ancak ağırlığının bir kısmını bir tarafına aktarırsanız bu topacı yana eğer. Dünya için aynı durum tektonik plakaların hareket etmesi ve birinin diğerinin altında dibe batması sonucu oluşmuş olabilir. Günümüzde yaşı güneş sistemimizden daha fazla olan suları içiyor olabiliriz. Bazı bilim insanları dünyada sahip olduğumuz suyun dört buçuk milyar yıldan daha uzun bir süre önce bir çeşit uzay bulutunun içinde süzülen buz zerreciklerinden gelmiş olabileceğini düşünüyor. Göller her zaman insanı dinlendiren huzurlu yerler değildir. Çünkü göller de patlayabilir. Bu olay suyun yüzeyinin altında patlayıp yüzeye çıkan ve büyük hasara neden olabilen volkanik gazlar yüzünden olur. Dünyanın dönüş hızı yavaşlıyor. Her yıl gezegenimizin enerjisinin birazını alıp yavaş yavaş ondan uzaklaşıyor. Bu iki durum günün süresini uzatıyor. Ancak bu her yüzyılda bir yaklaşık bir virgül dört milisaniye olmak üzere çok yavaş gerçekleşiyor. Keza aynı durum dinozorlar henüz ortalıktayken günün yirmi üç saat olduğu anlamına geliyor. Gezegenimizin rengi eskiden mordu. Bir teoriye göre eski çağlarda mikropların güneşin ışınlarını emmesi klorofile değil farklı moleküllere bağlıydı. Bu mikroplar yeşil ışığı emiyor ve sonra güzel mor rengini geri yansıtıyordu. Okyanusa her daldığınızda yedi yüz trilyon dolardan fazla altının üstünde yüzdüğünüzü unutmayın. Yalnız bu altın birilerinin onu okyanus tabanından çıkarmasını beklemiyor. Suya dağılmış küçük parçacıklar halinde yüzüyor. Gezegenimizin en derin yeri Pasifik Okyanusu'nda deniz seviyesinin altında bir nokta olan Mariana Çukuru'dur. Ancak üstünde okyanus olmayan en derin yer Antarktika'dır. Burası kalın ve derin buz tabakalarının altına gizlenmiştir ve deniz seviyesinin iki bin beş yüz metre altına inmektedir.
Her gün uzaydan gezegenimize altmış ton toz parçacığı düşmektedir. Muhtemelen işe giderken bu kozmik tozun önemli bir miktarını teneffüs ediyorsunuz. Bu toz, kuyruklu yıldızlardan, meteorlardan ve diğer bazı uzay cisimlerinden kopup atmosferimize giren küçük parçacıklardan oluşur. Etiyopya'da Dallol bölgesi gezegenimizdeki en sıcak yerleşim yeridir. Burada sıcaklık bin dokuz yüz altmış ile bin dokuz yüz altmış altı yılları arasında kırk bir derece olmuştur ve kış aylarında bile sıcaklık ortalaması otuz yedi dereceye kadar çıkmaktadır. sekiz dakika yirmi saniye. Bu, güneş ışığının güneşten gezegenimize ulaşması için gereken süredir. Bu süre, aynı ışığın Plüton'a ulaşması için gereken süre olan beş buçuk saate kıyasla o kadar da fazla değildir. Dünyada sahip olduğumuz tatlı suyun neredeyse yüzde yetmişi buz tabakalarında ve buzullarda bulunmaktadır. Dünyadaki toplam su miktarının yüzde doksan altısından fazlası ise okyanuslardadır. Dünya bir tür büyük mıknatıs gibidir. Çekirdeği aslında onu çevreleyen sıvı demirle katı demirden oluşan bir küredir. Yoğunluğu ve sıcaklığındaki değişimler demirin elektrik akımları üretmesini sağlayan bir çeşit güç yaratır. Bu akımlar gezegenin dönüşüne göre sıralanır ve birlikte bir manyetik alan oluştururlar. Samanyolu'nda yüz milyar tane, yani oldukça fazla sayıda yıldız vardır. Ama sadece gezegenimizde yaklaşık üç trilyon tane olmak üzere çok daha fazla ağaç bulunur. Bir ağacın kaç yaşında olduğunu içindeki halkalardan anlayabilirsiniz. Bu halkalardan ayrıca belirli bir yılın doğal koşulları hakkında daha fazla şey öğrenebilirsiniz. Bu halkaların inceliği, kuraklığı, kalınlığı ise bol yağışlı dönemleri işaret eder. Dünya, kayaların bile yürüyebildiği büyülü bir gezegendir. En azından Kaliforniya Ölüm Vadisi'ndeki bazı kayalar yürümektedir. Söz konusu bu kayalar geçtikleri yolu takip edebileceğiniz izler bırakırlar. Buradaki en büyük kayalardan bazıları ardında dört yüz altmış metre uzunluğunda izler bırakmıştır. Tabanı pürüzsüz olan kayalar farklı yönlerde hareket ederken yüzeyi engebeli olanlar düz bir çizgi bırakma eğilimindedir. Bizleri çevreleyen dünya atomlardan oluşur ve bu atomlar katı formdaymış gibi görünürler. Halbuki bu atomların yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuzu sadece boşluktur. Bir atom yalnızca çok küçük bir çekirdekle onu çevreleyen bir elektron bulutundan oluşur. Bu elektronlar atomun parçacıklarıdır. Ancak dalgalar gibi hareket ederler. Atomlar tek bir noktada bulunmazlar. Boşluğa yayılırlar ve oldukça fazla yer kaplarlar. Vücudumuzdaki atomların içindeki boşluğu alsak insanların tümü bir küp şekerin hacmi kadar son derece dar bir alana sığabilir. Avustralya tektonik hareketler nedeniyle yılda yedi santimetre yavaş yavaş kuzeye doğru kaymaktadır. Bunun sebebi Avustralya'nın diğerlerinden daha hızlı hareket eden kıtasal tektonik plakaların üstünde bulunmasıdır. Güneşin parlaklık seviyesine ulaşmak için dört yüz bin ayınızın olması gerekir. İlk başta bu çok fazlaymış gibi geliyor ama kendi ışığı olmayan ay sadece güneşten gelen ışığı yansıtır ve bu yansıyan ışık bile tek başına yeterli değildir. Çünkü ayın parlaklığı güneş, ay ve dünya arasındaki açıya bağlıdır.
Gezegenimizin eskiden iki uydusu vardı ya da en azından bazı bilim insanları öyle olduğuna inanıyor. Bilim insanları ayın dünyaya bakan tarafının nispeten yassı ve alçak olduğunu, diğer tarafının ise çok daha kalın ve sert olduğunu düşünüyorlar. Bu teoriye göre bir zamanlar ayın daha kalın tarafıyla çarpışmış ikinci bir ay bulunuyordu. Bazıları ise hala ikinci bir ayın var olduğuna inanıyor. Yalnız bu ay gökyüzünde açıkça görebildiğimiz dev bir uzay cismi değil, dünyanın yörüngesine çekilmiş bir çeşit küçük asteroid olabilir. Havanın çoğunluğu oksijenden oluşmaz. Havanın neredeyse yüzde yetmiş sekizi azottur. Çok sarp, devasa kayalık oluşumlar görmek istiyorsanız Kanada'daki Auyuittuq Ulusal Parkı'nı ziyaret edebilirsiniz. Bu parkta yüz beş derecelik çıkıntısıyla Kanada'nın en yüksek ve en dik uçurumunu oluşturan ve yüksekliği bin iki yüz metre olan bir kayalık bulunuyor. Daha önceki otuz başarısız girişimden sonra dört Amerikalı dağcıdan oluşan bir ekip bin dokuz yüz seksen beş yılında nihayet bu kayalığın zirvesine ulaşmış ve bu otuz üç gün sürmüştür. Dünyada Pasifik, Atlantik, Hint ve Arktik olmak üzere dört okyanus bulunmaktadır. Bunların beşincisinin ise Güney Okyanusu olduğu doğrulanmıştır ve bu okyanus çevresindeki kıtalarla değil, batıdan doğuya uzanan Antarktika akıntısıyla sınırlanmaktadır. Araştırmalar bu akıntının otuz milyon yıldan daha uzun bir süre önce Güney Amerika ile Antarktika'nın birbirinden ayrılması üzerine oluştuğunu gösteriyor. Bu iki kıtanın ayrılması önünde herhangi bir engel olmaksızın suyun okyanusun dibinde akıntılar oluşturmasını sağlamıştır. Eriyen buzullar ve buz tabakaları okyanuslarda daha fazla su olduğu anlamına gelmektedir. Bu suyun ağırlığı deniz tabanına baskı uygulayan bunca sıvının ağırlığına eklenerek okyanus dibinin batmasına sebep olmaktadır. Yeryüzü çok sağlam ve olduğu yerde kalıcıymış gibi görünmektedir. Halbuki her beş yüz milyon yılda bir yenilenme sürecinden geçer. Yeryüzünü oluşturan tektonik plakalar sürekli birbirleriyle çarpışırlar. Yeryüzünün kıtasal kabuğu okyanus kabuğu üzerinde basınç oluşturur ve bu basınç yanardağları harekete geçirir. Zaman içinde bu aktivitelerin hepsi tıpkı vücudumuzun hücrelerini yenileyip eskilerini yenileriyle değiştirmesi gibi yeryüzünün büyük bir kısmını yenilemesi ve değiştirmesiyle sonuçlanır. Güneş sistemindeki gezegenlerin tümünün arasında dış kabuğu tektonik plakalar dediğimiz devasa katmanlara bölünmüş tek gezegen Dünya'dır. Bu, okyanusun içindeki derin çukurların ve dağların oluşumunu ve aynı zamanda dünyanın varlığını korumasını sağlayan önemli bir süreçtir. Okyanusta yaşayan mikroskobik bitkiler ölünce dibe batarlar. Bu kalıntılar geri dönüşürler ve nihayetinde havaya karışarak atmosferin aşırı ısınmasını ve güneş sistemimizdeki en sıcak gezegen olan Venüs'e dönüşmesini engeller.